Hoş geldiniz değerli izleyenler. Ben Sadık Mert Küçük Kuzucu, namı diğer Kuzucu. Beni bir kısmınız Twitch'ten tanıyordur. Büyük bir kısmınız henüz tanımıyor olabilir. YouTube'da çok aktif değildim çünkü. Son zamanlarda bir hareketlenme görüyor olabilirsiniz YouTube'da benim kanalımda. Ya da belki de hiç farkında olmadan tamamen tesadüfen geldiniz, bilmiyorum. Ben 88 doğumlu, şu anda 3 çocuğu olan bir ailenin ilk evladıyım. Doğma büyüme Ankaralıyım. Video oyunlarıyla 92 yılında babamın aldığı Commodore 64 ile tanıştım ve hastası oldum. En büyük hobimdir yani. İlk öğretim yıllarım birazı özel okulda, geri kalanı devlet okulunda geçti. Ardından Bahçelievler Deneme Lisesi'ne girdim. Bahçelievler Deneme Lisesi'nden mezun olunca Bilkent Uluslararası İlişkiler bölümüne girdim. Hazırlığın ardından lisans eğitiminin ikinci yılında Bilkent'i bıraktım. Tekrar üniversite sınavına hazırlanıp bu sefer Anadolu Üniversitesi İşletme bölümüne girdim. Aklınıza gelebileceği üzere açık öğretim mezunu değilim. Örgün okudum. Okuldaki bir etkinlik sırasında Game in My Campus'tu etkinliğin adı eğer yanlış hatırlamıyorsam. Tamamen tesadüf eseri Burak Güven Akmen'le tanıştım ve birden yazar olmak istediğimi söyledim. Söyleyiş o söyleyiş, kendimi birden Oyun Gezer çatısı altında freelance editör olarak çalışırken buldum. 2 sene boyunca serbest yazarlık yaptım Oyun Gezer altında. Farklı projelerde yer aldım. İşte free to play için yazdım. Oyun Gezer'in internet sitesi için yazdım. O dönem aldığımız bir Play Store işi vardı Türk Telekom'un. Orası için bir şeyler yazdım. Öğrenciliğim sırasında bir müddet çalıştıktan sonra Oyun Gezer'le daha fazla devam etmedim. Zaten Amerika'ya gitmiştim bir dönem. O sırada zaten Oyun Gezer'i yaptığım son iş oldu. Amerika'ya da Work and Travel'da gittim bu arada. Çok şey değildi yani. Geldiğimde okulu bitirdim ve baktım yazarlıktan bayağı bir zevk alıyorum. Bu yazarlığı ilerletmek istedim ve işte Ankara'da bir yazarlık okuluna girdim. Orada alabildiğim bütün kursları aldım. İşte yaratıcı yazarlık, senaryo yazarlığı, efendime söyleyeyim, bilim kurgu ve fantastik kurgu yazarlığı, öykü yazarlığı, öykü atölyesi. Bunları aldım. Yazarlığımı evet biraz geliştirebildiğimi düşünüyorum. Çeşitli vizyonlar edindiğimi de düşünüyorum ama en büyük faydası bana şimdiki eşimle tanışmak oldu <laughs> o okulun. Ellerinizden öper. Bir tane tatlı bir oğlum var. Güzel bir eşim var.
Günlük hayatımda babamın doğduğum yıl açtığı dükkanda babamla birlikte çalışırken geçiyor. Arta kalan zamanlarda da bu gördüğünüz YouTube kanalına içerik üretiyorum. YouTube kanalına daha çok şu sıralar oynanış videoları yüklüyorum. Ama hayalim önceden yaptığım gibi incelemeler, ön incelemeler yapmak. Bunun için de evet, metinler yazıyorum ama henüz doğru düzgün bir kurgu programı bilmediğim için şu anda denemelerle geçiyor. Şu kurgu programını iyice bir sökeyim. Allah izin verirse incelemeler, ön incelemeler, efendime söyleyeyim haberler ya da ne bileyim işte güncel olaylar, şu indirimden ne oyun alınmalı bilmem ne. Editoryal içerik girmek istiyorum kanala. Şimdilik hobi olarak gidiyor. Dediğim gibi gündüzleri yaptığım başka bir işim var. Boş vakitlerde madem oyun oynuyorum neden bunu insanlarla paylaşmayayım diye yaptığım bir proje bu kanal. Zaten Twitch'ten de uzun zamandır yayın yapıyorum. Hani 2-3 yıldır falan Twitch'te yayın yapıyorum. İşte evlilikti, çocuk doğmasıydı, bilmem neydi derken biraz düzenli, biraz düzensiz giden bir kanal oldu o da ama şimdi yavaş yavaş düzeni oturtmaya başladık. Bundan sonra daha çok bu işlere yoğunlaşmak istiyorum. Twitch'ten de düzenli yayınlar yaparken YouTube'a da düzenli olarak video girmek niyetindeyim. Ne kadar izlediğiniz kanaldan ne kadar haberdarsınız bilmiyorum ama etik olarak aşırı küfürlü yayınlar yapmak niyetinde değilim. Yani her yaştan izleyicinin buraya erişebildiğinin farkındayım. O yüzden çok terbiyesiz yayınlar burada bulmayacaksınız. Eğer ki olur da hani insanlık hali, çünkü korku oyunları da oynamayı düşünüyorum. Eğer ki olur da çok küfürlü şeyler olursa orada bir 18 artı 18 ibaresi mutlaka olur videolarda. Yoksa zaten çok şey bulmazsınız. Küfür edersem de sırf küfür etmiş olmak için etmem büyük ihtimalle. Çok korktuğum bir anda doğal akışıyla çıkar ağzımdan. Neyse, dediğim gibi çok fazla küfürlü video olmayacak. Şu sıralar dediğim gibi eşimden ve ailemden bu kanallar için destek görüyorum. O yüzden motivasyonum yüksek. Yine de daha yüksek bir motivasyona ihtiyacım var ki şu kanalı adam gibi bir büyütelim. Onun için de sizin kanala abone olmanız, videoları beğenmeniz, bildirimleri açmanız, benimle iletişime geçmeniz lazım. Yorumlar iletişime geçmemiz için çok kolay, çok güzel bir yol. Lütfen videoların altına yorumlar yazmayı unutmayın.
Kanalla ilgili her şeyi yazabilirsiniz. İşte şunun gibi şeyler olsa iyi olur. Ne bileyim işte şurası kötü olmuş, burayı düzeltmelisin bence gibi önerilerinizi, şikayetlerinizi mutlaka yazın. Beni Twitch'te takip edin. Bunun altına, bu videonun altına iletişim bilgilerini yazarım. Nerelerde bulabilirsiniz beni. Twitch'te, Instagram'da takip edin. O kadar, başka ne söyleyebilirim bilmiyorum. Bu. Kuzucu benim adım. Lisede arkadaşlarımın taktığı bir lakap. Seviyorum, üstüme yapıştı bence. Eğlenceli. Yani Google'a arattım Kuzucu yazınca bir sürü şey çıkıyor ama Kuzucuyum yani. Günün birinde sıkılırsam belki değiştiririm markayı, bilmiyorum. Başka ne söyleyebilirim size? Başka bir şey söyleyemem. Sizi seviyorum. <laughs> Bunu söyleyebilirim. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. Sorularınız olursa belki bir gün soru cevap kısmı yaparız videoda. Daha ne diyebilirim? Hayatımla ilgili merak ettiğiniz şeyler olursa dediğim gibi sorun. Sorun, ben de ona göre içerik çıkarayım. Şu sıralar günlük mutlaka en az bir video koymaya çalışıyorum. Onlar da işte üretmesi ve tüketmesi kolay olduğu için genellikle oynanış videoları oluyor. Ama dediğim gibi bir kurgu programını iyice sökeyim. Güzel bir editoryal içeriklerle olacağım karşınızda. Haftada en az bir editoryal içerik girmek istiyorum. Mesela şimdi bir Ghost of Tsushima'nın ön incelemesini yazdım ama dediğim gibi doğru düzgün bir kurgu programı üzerinde ustalaşmadığım için girmedim. Yapmadım. Yani yazdım, öyle duruyor. Bunu bir görsele dönüştürmek. Neyse. <laughs> Çenem düştü. Konuşamadım, konuşamadım. En sonunda çenem düştü. Teşekkürler. Takipte kalın. Daha buradayız.